Merhabalar. Şimdi ücretsiz AWS hesabı oluşturacağız. AWS Amazon'un bir servisidir. Açılımı Amazon Web Service. Google'a AWS yazıp aratıyoruz. Amazon Web Service AWS hesabı oluşturun tıklıyoruz. Bir AWS hesabı oluşturun tıklıyoruz. E-posta adresi girilir. AWS hesap adı girilir. Ne olduğunun çok önemi yok. Herhangi bir isim verebiliriz. E-posta adresini doğrula tıklanır. E-posta adresinize gönderilen kod girilir ve doğrula tıklanır. Başarıyla doğrulandığı görülür. Parola belirlemek için iki defa parola girilir. Devam et tıklanır. Kişisel bir hesap oluşturacağız. Ad soyad giriyoruz. Telefon numarası, adres bilgilerini giriyoruz. Ülke ve bölge olarak Türkiye seçeceğiz. Adres bilgilerini, şehir olarak ilçe, ülke il kısmına da ili girebiliriz. Posta kodunu giriyoruz. Kutucuğa tik atıp devam et butonuna basıyoruz. Şimdi kredi kartı bilgileri. Kart numarasını giriyoruz. Son kullanma tarihi ve yılı giriyoruz. Kart sahibinin adı giriyoruz. Faturalama adresi, irtibat adresimi kullan olarak işaretliyoruz. Doğrula ve devam et tıklıyoruz. Şimdi bir cep telefonu doğrulaması yapacak. Ülke olarak Türkiye seçiyoruz ve cep telefonu numaramızı giriyoruz. Kodu giriyoruz. SMS göndere tıklıyoruz. Cep telefonumuza bir şifre gelecek. Bunu giriyoruz. Devam et butonuna basıyoruz. Basic Support ücretsiz olanı seçip kayıt işlemlerini tamamlayın butonuna basıyoruz. AWS Management Console'a gidin butonuna basıyoruz. Root User seçili olarak mail adresimizi girip Next butonuna basıyoruz. Karakterleri giriyoruz. Submit butonuna basıyoruz. Şifremizi giriyoruz. Sign in butonuna basıyoruz.
Burada Launch a Virtual Machine tıklıyoruz. Oluşturacağımız sanal bilgisayar için bir isim girilir. Sayfa aşağı kaydırılır. Windows seçilir. Confirm Changes tıklanır. Sayfa aşağı kaydırılır. Create New Keypair tıklanır. Keypair'e isim verilir ve Create Keypair tıklanır. PEM dosyası indirildi. Bu dosya daha sonra uzaktan bağlantı şifresi oluşturmak için kullanılacak. Launch Instance tıklanır. Sanal bilgisayar oluşturuldu. Bu sayı bilgisayarımızın numarasıdır. Buna tıklanır. Burada Instance State şu an pending. Bunun açılması bir 5 dakika kadar vakit alabilmektedir. Açılmasını bekliyoruz. Instance State'in running, status check'in de passed olduğunu gördükten sonra devam edebiliriz. Sol tarafta bulunan kutucuğa tik atıyoruz ve Connect butonuna tıklıyoruz. RDP Client sekmesine tıklıyoruz. Download Remote Desktop File butonuna tıklıyoruz. Bu bize bir RDP dosyası verecek. Sanal bilgisayarımıza ulaşmak için kullanacağımız kısa yoldur. Buna herhangi bir isim verebiliriz. Bunu kaydediyoruz. Get Password butonuna tıklıyoruz. Browse butonuna tıklayarak daha önceden oluşturduğumuz PEM dosyasını seçiyoruz. Decrypt Password butonuna tıklıyoruz. Bize bir şifre verdi. Sol taraftaki kutucuklara tıklayarak bu şifreyi kopyalıyoruz. Bunu bilgisayarımızda saklamamız gerekiyor. Daha sonra kullanacağız. Şifreyi kaydediyoruz. Ayrıca sanal bilgisayarın açılış tarihini kaydetmemizde de fayda var.
Artık hesabı kapatabiliriz. Burayla işimiz kalmadı. İndirdiğimiz RDP dosyasına tıklayarak sanal bilgisayarımıza bağlanacağız. Bu bilgisayarda bir daha sorma kutucuğuna tik atarak bağlan diyoruz. Az önce kopyaladığımız şifreyi buraya giriyoruz. Beni anımsa kutucuğuna tik atarak tamam tıklıyoruz. Bu bilgisayara bağlantılar için bir daha sorma kutucuğuna tik atarak evet tıklıyoruz. Sanal bilgisayarımız açılıyor. Bilgisayarımız açıldı. Yes tıklıyoruz. Burada Internet Explorer'ın kullanımında bazen sorun olabilmekte. Bağlantıda sıkıntı yaşanabilmekte. Chrome'u indirirken de problem olabilmekte. Windows Start'a basarak Server Manager'a tıklıyoruz. Local Server'a tıklıyoruz. Burada Enhanced Security Configuration kısmı on. Bunu off yapıyoruz ve kapatıyoruz. Explorer'ın kullanımını kolaylaştırmak için böyle bir şey yaptık. Şimdi Chrome indireceğiz. Download Chrome tıklıyoruz. Chrome'un indirilmesiyle ilgili sorun yaşanabilmekte. Daha önceden masa üstüne indirirseniz setup'ını kullanarak yükleyebiliriz. Chrome setup'ını sanal bilgisayar masa üstüne kopyalıyorum ve tıklıyorum.
Chrome kurulumu tamamlandı. Sanal bilgisayarımızda ses ve mikrofon kullanılamamakta. Bir yıl ücretsiz olarak bu sanal bilgisayarı kullanabiliriz.